Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Despacito pastası yapacağız sizlerle. Altında çok güzel keki, üstünde de köpük köpük musu olan çok güzel bir pasta. Şimdi sizlerle birlikte yapacağız. Pastamızın tabanıyla başlıyoruz. Malzemeler: 3 tane yumurta, oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Yarım su bardağı şekeri öncelikle çırpıyoruz. Şekerimiz ve yumurtamız güzelce köpürene kadar yüksek devirde çırptık. Şimdi içerisine yarım su bardağı un, 1,5 çorba kaşığı da kakaomuzu ilave edeceğiz. Benim kakaom dark olduğu için ben 1,5 çorba kaşığı ilave ettim. Siz normal kakao kullanıyorsanız 2 çorba kaşığı ilave edebilirsiniz. Bir paket vanilya, bir paket de kakao kullanacağım içerisine. Ve güzelce karıştıracağım. Kekimizi güzelce çırptık. Şimdi tabanını yağladığımız kalıbımızı alıp önceden ısıtılmış 170 derecelik fırınımızda pişireceğiz. Kekimiz pişerken biz de onu ıslatacağımız sosu yapacağız. Bir su bardağı süt kullanacağız. 2 çorba kaşığı granül kahve. Çok tepeli koymanıza gerek yok. Yine yarım çorba kaşığı da kakao kullanacağız. Bunu güzelce eriyene kadar tüpte karıştıracağız. Sütün kaynamamasına dikkat edin. Kaynamadan kapatacağız. Kahve ve kakao iyice eridi. Şimdi kaynamadan altını kapatıyorum. Üzerinin musu için de 2 paket krema, 1 çorba kaşığı da pudra şekerini yüksek devirde güzelce çırpacağız. Kremamız köpük köpük olana kadar güzelce karıştırdık. Katılaştıktan sonra karıştırmaya devam etmeyin. Çünkü tekrar sıvılaşmaya başlayacaktır. 1 saat kremamızı dolapta dinlendireceğiz. 200 gram kuvertür çikolatamız var. Onu güzelce parçalayıp benmari usulü eriteceğiz. Ben sadece sütlü kullandım. Siz isterseniz sütlü ve bitteri karışık olarak da kullanabilirsiniz. Kekimiz pişti. Güzelce dinlendi, soğudu. Şimdi kalıptan çıkarıp ters çevireceğiz.
Tekrar kalıbımızı güzelce yerleştiriyoruz. Üzerine hafif delikler açıyoruz. Kürdan yardımıyla. Şimdi üzeri için hazırladığımız sosumuzu güzelce her yerine gezdireceğiz. Sosumuzu iyice her yerine gelecek şekilde döktük. Şimdi dinlenmesi için kenara alıyoruz. Bu sırada da çikolatamız güzelce eridi. Çikolatamızı güzelce soğutup kremamıza ilave edeceğiz. Çikolatamız güzelce eridi. Şimdi kremamızın içerisine ilave edeceğiz. Alttan yukarı güzelce çikolatamızı karıştırıyoruz. Yavaş olmanız gerekiyor kremamızın sönmemesi için. Güzelce karıştırdık. Çikolatamız ve kremamız iyice birbirine karıştı. Şimdi kekimizin üzerine alacağız. Tamamını kekimizin üzerine aldık. İyice yayıyoruz. Her tarafa eşit gelecek şekilde. Kremamızı güzelce düzleştirdik. Şöyle vuruyorum daha da düz olsun diye. Zamanınız varsa bir gün, yoksa da 2-3 saat dolapta dinlendireceğiz. Tatlımız güzelce dolapta dinlendi. Şimdi kalıbından çıkaracağız yavaşça. Süslemelerini yapacağız. Süslemesini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben süslemek için beyaz çikolata ve bitter çikolata kullanacağım. Onları da yine benmari usulü erittim. Beyaz ve bitter çikolatayı böyle daireler halinde yapacağım. Şimdi bir kürdan yardımıyla desen veriyoruz.
Pastamızın süslemesini de bitirdik. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Despacito pastası yapacağız sizlerle. Altında çok güzel keki, üstünde de köpük köpük musu olan çok güzel bir pasta. Şimdi sizlerle birlikte yapacağız.